Boşuna mı yaprak gibi rüzgarına kapıldım
Saatler artık programın yavaş yavaş sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Keyifli bir salı sabahı bu defa ikilemle devam ediyor. Kaybolurum gülüşünde.
Geçiyor gündüz gece bir bir takvimlerden. Tutamam zamanı kayar teker san aklını başından. Gelsen bu gece biraz geçince kimseye söylemeden. Bulsan bir yol geçiyor bak yıldızlar bir bir manzara. Sen bu gece biraz geçince kimseye söylemeden. Bulsan bir yolunu ah içimde külleri sönmeden.
Sabah sabah hastanenin buralara bakın. Kuyruk var ve park yok. <laughs> Yine aşağılara gideceğiz. Neyse, sağlık olsun. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Hepiniz yeni videoma, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben bir tık daha iyiyim. Şuradakini de şöyle atarsam daha iyi olacağım. Şimdi saatlerimiz on. Söylediğim gibi park yeri bulamadım. Ta aşağılara geldim. Oralar bile dolu. Bakar mısınız? Anlamadım. Üç seferdir böyle yani de. Neyse, on buçukta benim ultrasonum. Hayırlısıyla inşallah hemen çekerler. Güzel haberlerle çıkarım. Öyle, hadi gidelim. Evet. Şimdi benim ultrasonum çekildi. Maske taktım. Ablamla beraber Elif'in annesine bakmaya gidiyoruz. Daha çıkmadı.
Bugün çıkacaklardı. Anji oldu ya dün.
Evet.
Ha, sabah Elif yanıma uğradı da ben yoğundum.
Aynen. Gidelim, Ayten ablayı da böyle uzaktan göreyim. Çok da yaklaşmayayım.
Garip ya yaşı.
Aynen, daha geçmedi çünkü. Öyle benim işleri hallettik. Bugün ablamın da ultrason çekimi var.
Aynen. Öğleden sonra da benim inşallah bu yoğunlukta benim de fırsat bulabilirim de.
Öğleden sonra. İnşallah. İnşallah da güzel hayırlı haberlerle.
Amin.
Öyle asansör bekliyoruz.
İnşallah.
Çok kalabalık ya.
Evet, aynen.
Aşırı kalabalık. Çok şükür şimdi çıktım arkadaşlar. Elif'le annesine de uğradık. Ayten abla biraz daha iyi gözüküyor. İster istemez böyle yorgunluk var, halsizlik var. Dün geceleri de kötü geçmiş, bayağı kanaması falan olmuş ama çok şükür onları da gördük. İnşallah bakalım, hocayı bekliyorlar. Bugün çıkarlar. Tabii ki ev gibi olmuyor hastane. Her zaman ne diyoruz? Allah buralara düşürmesin. Kurban olduğum Allah eksik de etmesin. Şu an hastanede olan, sonuç bekleyen, rahatsız olan herkese Rabbim şifalar versin. Dert verip derman aratmasın mübarek günlerde. Beni sorarsanız ablam hocaya gösterecek. Ben beklemedim. Yani bayağı bir nodüllerim varmış. Bayağı yani. Zaten <laughs> çeken hoca E şimdi saydıkça ben kötü oldum. Dedi ki dur heyecanlanma dedi. Yani ilaç kullanıyorsun, bunlar normal beklendik şeyler diyor ama benim kalbim ağzımdan çıkacaktı. Artık böyle var ya, kalktım, orada sayıyor, burada sayıyor, aşağıda sayıyor. Ablam da korkma dedi ama şey olmadı, hani anneminkinde baktıktan sonra direkt biyopsi uygundur yazdırmış. Ben de öyle bir şey yazdırmadı. Takipte olacaksın dedi. Hasta olduğum için e, şu lenf bezlerim biraz kalın çıktı. Onu da söylersin dedi. Yani çok şükür diyorum, hamdolsun bugünlerimize. Öyle işte arkadaşlar, takipte kalacağım. Şimdi e, belki çarşıya giderim, böyle hazır çıkmışken Yücepen'e gidesim var. O balkonu bir sorayım diyen de çok oldu ya, böyle hep kafam çorba gibi oldu. Biraz esnafı darlayayım. <laughs> Öyle demiş ya arkadaş. Ay vallahi bakın ben daha nereye geldim görüyor musunuz? Hastaneden çıktım, mahalleye doğru gidiyorum arabamın yanına. Öyle işte arkadaşlar ya, bayağı şuramda, buramda, buramda, buralarımda. Yani bir yedi tane falan saydı galiba ya. Şok oldum. Ben en son Yozgat'ta çektirdim mesela, iki taneydi. Aman iki taneydi diyorum. Kafam da gitti. Hiç yoktu. Neyse. Allah başka dertler vermesin. İnşallah Elifler de bugün çıkarlar. Hastane zor, çok zor. Yani o havası bile, işte burada aylarca kalan insanlar var. Rabbim yardım etsin. Kurban olduğum Allah. Çoluk, çocuk, yaşlı, genç, neler. Allah gerçekten hani sağlıkla yaşamayı nasip etsin. Bakın benim turuncu kız burada. Evet şimdi gidelim hadi. Ben şimdi nereye geldim? Berra geldim. Buranın bu kaşarlı gözlemesini seviyorum. Bir tane de çay. Kahvaltımı dışarıda yapayım istedim. Biraz dolaşırım. İyi gelir. İnanın en son cuma çıkmıştım ya böyle. Öyle bana afiyet olsun arkadaşlar. Kahvaltıyı yapalım. Ondan sonra buluşuruz tekrar. Bakın ben nereye geldim? Aksu'ya geldim. Böyle kendimi hazır çarşıya atmışken şimdi annemle de konuştuk. Şu latte bardakları Nescafe yapıyorlar ya makinalarla. Şunu ne kadar dedi arkadaş ya, unuttum da bu gözükmedi. Yeni gelmiş zaten ama çok güzeller. Gördüğünüz gibi. Şunlar da benim hoşuma gidiyor bakın. Şöyle Paşabahçe'nin ne kadarmış? iki yüz elli T L'ymiş seti. Daha sonra şunlar yoktu, bunlar yeni gelmiş. Şu benim aldıklarım geçen yoktu ya. Tanesi on T L olmuş. Ben bunları altılı kırk beşe almıştım. Ha, bunlar da güzelmiş. Şunlar güzel de çok ağır gibi. Ama güzelmiş bakın. Epeydir züccaciye gezmedik ya. Aa kibar ama. Hmm, çok güzelmiş. Bununla böyle tatlı sunumu ne güzel olur. Sütlaç, aşure. Bunlar da hoşuma gidiyor. yirmi lira. Şöyle. Bakıyorum sadece. Bir de bakın şunları beğendim. Yeni gelmiş. Bunların tanesi yirmi lira.
İki tane alsam mı dedim ama vazgeçtim. Ablam aradı da bütün hocalarda doluymuş. Şuna baktım da ben. Ama bu marka bilmiyorum, hiç kullanmadım. Neymiş bunun markası? Polo. Yalnız şekli çok hoşuma gitti. Bakın şöyle. Buralarda kalpler var. Fiyatı da doksan beş T L, uygun ama bilemedim. Anneme böyle bir kalıp almıştım da bunda da böyle kek kabarmıyor, yayılıyor gibi geliyor bana. O yüzden kararsız kaldım. Ama çok güzel kek kalıpları var. Bakar mısınız? Ben severim böyle kek kalıbı. Birkaç tane de vardır yani, biliyorsunuz. Şu nasıl? Bu böyle. Bundan da yok aslında. Güzelmişler. Şöyle var. Ay bu yok. Bunu yıkaması zor olur. Şu da klasik ama bu da çok güzel. Bu bende var zaten. Rüzgar gülü. Ay iki taneymiş diyecektim ne kadar ağır diye. Bunu çok seviyorum. Kısırda da güzel oluyor. Öyle güzel kalıplar var. Şu neymiş? Ay bugün her şeye bakacağım herhalde. Ha bu geçen baktığım. Şu şey gibi, çorba kasesi gibi ama güzel bu da. Bugün tam ben geldim, mal gelmiş. Şu çay fincanları da güzel. Şu benimkiler. Öyle işte. Bir de üst kata bakayım. Sonra yavaş yavaş sahile gideceğim. Öyle bir yürüyeyim, eve geçeyim. Ne kadar küçük. Bakın bunlar yeni gelmiş böyle. Paçinin. Güzel bir kahvaltı seti olabilir. altmış liraymış şu. Şöyle her boyu var bakın. Aa bu da güzel. Almasak da böyle hem size çekiyorum hem de bana fikir oluyor. Bunlar da böyle küçük küçük minnak yirmi beş liraymış. Yalnız bir saniye. Yanlış çekmişim şeyde. Sinematikte çekmişim. Normal videoyu aldım şimdi de. Kaseleri otuz lira ama şeyleri güzel. Porselenleri ince ve güzel. Bu daha ufakları. Ay, ne kadar küçük. Ay şimdi görünce ben bunlardan alacaktım ya. Kalmamış. Ben bunları unuttum biliyor musunuz? Şunun sarısını beğenmiştim. Ay kalmamış. Neyse gelir yine. Ay ne çok tepsi gelmiş böyle. Yaz geliyor ya, nişanlar falan. Şunları geçen çekmiştim ben size.
Haydi gidelim arkadaşlar. Şuna bakın Allah'ınızı severseniz. Bu nereye gidiyor acaba? Şey ya, hastayım diye saçlarımı da boyattırmayı düşünmüyorum. Hatta bir hafta daha böyle gezeyim. Ondan sonra iyice iyileşince. Şimdi bugünlük Aksu gezimiz bitti. Bir şey almadım. Hadi gidelim. Sahile gidelim. Şöyle bir yürüyelim. Tavalar falan gelmiş. Ay buna bakın. Küçücük. Minnak. Ha, bunlar burada satılıyormuş. Benimki böyle kötü olmuş birazcık. Bir dahakine alayım bundan. Hadi gidelim. Gözlüğümüzü takalım. Sahilde birazcık yürüyelim. Allah'tan rüzgarlı değil. Ay ben gelmeyeli bakın. Ağaçlar çiçeklenmiş. Buralar yeşillenmiş. Ne güzel olmuş. Şu taraf acayip kalabalıktı da buralar tenha. Böyle yürüyüş yapıyorum. Oturmayacağım tabii ki. Kafamı da kapattım. Ama ne güzel gözüküyor değil mi? Özlemişsinizdir benimle birlikte. Acayip güzel. Haydi bakalım. Ne güzel ötüyorlar martılar. Kafama bakın ama olsun, maksat süs değil. Kulaklarımı korusun. Özlemişim ya, bir hafta oldu mu? on gün falan oldu herhalde buraya gelmediğim. Ne bileyim, sanki bana bir ay olmuş gibi. Şimdi böyle ileriye kadar yürüyeceğim. Ama tam hastalık havası. Güneşe aldanan böyle çıkıyor. Aslında böyle şey var, hani güneş var ama kuru bir soğuk var. Ne güzel gözüküyor. Şu taraf yalnız yanlış gösterdim. Öyle işte şuraya doğru gideyim. Hatta buradan döneyim, o tarafa gitmeyeyim. Aynen, çok gitmeyeyim. Kendimi böyle ilk seferde yormayayım. Şapka da. Neyse. Tam şurada arkamda. Nerede orası? Heh. Şurada askeriyenin dinlenme tesisi olarak mı geçiyor? Önceden ordu eviydi ama hiç gitmedim geleli. Hiç. Önceden giderdim de. Şimdi hiç gitmedim. Bana bakın, böyle bağdaş kurdum. Aha da burada oturdum böyle. Şurada da müzik çalan bir arkadaş var. Gitar, müzik çalan <laughs> yalnız şarkı söyleyen bir arkadaş var. Onu dinliyorum, burada oturdum. Biraz oturayım, gideceğim.
Tam eve gidiyordum. Yaren demesin mi? Anne sular kesildi dershanede diye. Ben de o yüzden nereye geldim arkadaşlar? Arabayı park ettim. A V M'ye gideceğim. Bargello'ya bakacağım. İstediğim parfüm var mı? Şurada yer buldum. Oraya hemen arabayı park ettim. Bargello'ya bakayım. L C'ye bakayım. Biraz dolaşayım. Saat ikiye geldi zaten. Buralar daha sıcak biliyor musunuz? Sahil daha serindi. Eve gidip de şöyle güzel bir kahve içsem ya da burada mı içsem bilemedim. Ben şimdi Bargello'ya geldim. Şu yüz yirmi iki. Değil mi? Yanlış söylemiyorum. Bundan aldım. Ayın yirmi altısına kadar şöyle yüz altmış T L'den yüz T L'ye düşmüş. Bilginiz olsun. Kullanan arkadaşlar varsa. Kolay gelsin, iyi günler. Aldım bir tane. Migros'a geldim. Patatesim hiç yok. O yüzden hem de indirimdeymiş. Ama çok çamurlu. Yani topraklı. Biraz alalım şöyle. Migros'tan payıma düşen şöyle bir tane Nestle gofretle patates. Suyumu dışarıdan almıştım. Şimdi artık bir de L C'ye uğrayıp yavaş yavaş gidelim. Şarjım az ama hala çekmeye devam ediyorum. Ee, yöresel ürünlere de baktım bu arada. Bir şey de almadım. Çekmedim de size. Şu yeşili ben sevmem. Ay hiç sevmem hem de ama bu sene modaymış. Ama kumaş ne kadar güzel. Ay bilmiyorum, bu yeşili sevmem. Ne yeşili olarak geçiyor bilmiyorum da. Epeydir L C'ye bakmamıştım. Şöyle hızlı bir şekilde. Aa, tam ablamlık bu. <laughs> Ablam çok sever. Ama vallahi ne kadar güzel. Benim de hoşuma gitti. Şu vallahi kelimesini de çok kullanıyorum. Farkındayım ama bilinçli yapmıyorum. Şöyle altı yüz T L arkadaşlar. Ay hep bu neon renkler moda bu sene galiba. beş yüz. Aa, bu da güzelmiş. Böyle gömlek gibi. Bu ne kadarmış söyleyeyim size. beş yüz. Hiç beş yüzden aşağı bir şey yok zaten maşallah. Bu nubuk gibi değişik bir kumaşı var. yedi yüz. Önceden elsi ne kadar uygun olurdu değil mi? Şöyle kırmızı bir şey olsa yağmurluk alırım da beyaz. Ne kadarmış? Ay bu da beş yüz. Güzel ama istediğim renk. Hmm, bakayım. Yok. Şöyle bir saniye uzak çekim yapayım da.
Aslında krem yelek istiyorum ama ve lakin bunlar deri gibi. Bir tane denesem ya krem. Oo, kısa bu. Ablamın var. Bir kere ben denedim ama bana yakışmadı. Niye derseniz çok şiş. Ben buradan da BİM'e uğrayacağım. Bugün aktüeller var diye onlara da bakayım. yedi yüz olmuş ey gidi yelekler. Şöyle var ama bunda rengi ne renk bu ya? Fıstık yeşili gibi. yedi yüz. Krem başka gözüme çarpan yok. Ay burası böyle boşken çekeyim. Normalde böyle boş olmuyor ya. Seri sonu indirimleri başlamıştır artık. iki yüz T L. Ben böyle pantolonları da seviyorum ya yazın. Ne bileyim hoşuma gidiyor benim bunlar. dört yüz T L. kırk iki beden. Şu anlık kırk giyiyorum <laughs> ama bilmiyorum ne olur. Şu da güzel. Rengi de güzel. Buz mavisi genç kızken ne güzel giyerdim. Mam cins gibi sanki böyle bollara mam deniyor değil mi? Yanlış bilmiyorum. Benim bir tane var da mavi cins ama rengi güzelmiş. Şunun rengi de güzel. Böyle yazlık diyorum ya, alışveriş yapacağım da. Ya bir gün ablamla geliriz. Böyle bir şeyler almam lazım kendime. Baharlık daha doğrusu, yazlık demeyeyim de. Öyle işte arkadaşlar. Benim bugün gezilerim böyle hızlı hızlı oldu. Ay bu ne böyle? Yandan çıt çıtlı. <laughs> dört yüz T L. Hep böyle gömlek gibi şeyler, kalın. Ay inanır mısınız hala burnum akıyor biliyor musunuz? Aslında o şiş yeleklerden bulsam şimdi almak lazım indirime girerse. Ama burada göremedim. Böyle baka baka gidelim hadi bakalım. Son anda şunları gördüm. Tam size çekecektim ama hani çok kabarık diye. Erkekmiş zaten. Zaten de böyle istemem. Ablamınkiler bu tarz yani. Böyle kabarık. Ablama yakışıyor. Ama bana yok ya. Benim hani bir de üstüm olduğu için çok iri gösteriyor aşırı. Evet böyle kısa bir L C gezisi oldu. Şimdi ben gideyim artık arkadaşlar. Şimdi şöyle ışıklara geldim de eşimi aradım ne yapıyorsun diye. Dedi ki sen dedi Yücepen'e gidecektin. Ay dedim Allah beni ne etmesin. Unutmuşum arkadaşlar. Yani kafam hiç yerinde değil gerçekten. Şarjım da az dedim. İyi tamam hadi kapat dedi. Şimdi yavaş yavaş gideyim. Işık da yandı. Park yeri bulursam gideceğim. Yoksa yarın pazara ineceğim artık. Ne yapayım? Hadi kapatayım sizi de. Trafik yoğun. Bugün iyi ki evden çıkmışım vallahi. Saat üç buçuk oldu. Gelirken de arkadaşım İlknurcuğum aradı. Onunla konuştum. Telefonum şarjı bitecek dedim ama buraya kadar beni idare etti. Şimdi arabayı park ettim. Torbalarım arabada. Torbalarım derken parfümle patates aldım. <laughs> Başka bir şey almadım. BİM'e gideceğim. Bugün salı ya. Şöyle gölgede durdum.
Aktüellere bakacağım. Valla camı gösterdim ama önceki resimler olmadığı için bu bizlik bir şey değil diyorlar. Ya bu kesinlikle yapıldıktan sonra oldu ama dediğim gibi benim hatam oldu. Onu hemen gitmem lazımdı. Ya biz sonuçta alt camı ellemedik diyorlar. Onlar da haklılar. Ama orada bir çiziklik var ya işte. Bakalım önceki resimler, aman neyse ya öyle olsun, boş verin. Hadi gidelim. Şimdi BİM'e geldim.
Silikon diyor ama.
Ne diyor? Evet.
Silikon elyaf dolgulu.
Eniştemle karşılaştık. O da BİM'e gelmiş. Bakın BİM'e Cuma günü neler geliyor. Şu yorgan seti geliyor bakın. dört yüz T L. Şu neymiş? Çift kişilik yatak örtüsü. Bak o da güzel. Bornozlar var. Yastıklar var. Alez var. Daha sonra burada böyle. Bunlar güzel.
Muhammed Bey şey istiyordu ya.
He, ay sen bana fırını.
O bundan istiyor sade.
Sen, tek fırın satılmıyor ki. Tek fırın.
Ben de diyorum al, al bunu dursun.
E işte tek fırın satılsa ben de fırın alacaktım. He öyle alsın, uygun fiyatı. Ben memnunum.
Seninki bin altı yüz şey miydi? Senin şey nerede ya?
Aynıdır. Wattlar aynı oluyor. Bakın şimdi. E, kumteller geliyor. Ben kullandığımda ara ara soranlar oluyor. Benimkisi bu marka. Bonera yüz yetmiş dokuz olmuş. Ben bunu kaça almıştım ki? Silikonlular var. Şöyle. Bir de size şey göstereceğim. Bakın. Kütahya Porselen'in yemek takımları geliyor. Hisar'ın kaşık çatalı geliyor. Fincan. Ay benimki ne kadar pahalanmış. Enişte ben bunu yüze almıştım ha.
Hangisi?
Şu Tefal'in.
Şu bardak mı? Şu bardak mı?
<coughs> Bunlar da güzel.
Ha?
Güzelmiş.
Şu bardak.
Kulpsuz. Şunu arkadaşa aldım. yüz otuz beşe aldım. Buraya yüz yirmiye geliyor. Bir de böyle Emsa'nın tencere seti dokuz yüz. Aa, küçük mü ki bu? Bu
Ya resimde gösterdiği gibi olmuyor be. Onlar ufak tutuyorlar.
Ama Emsan diyor.
Tamam da resimde büyütüyorlar.
Gerçi orası öyle. Bardaklar da güzel.
Ancak bakıp da alacağım.
Aynen. Bardaklar da güzel. Ben çekiyorum. İhtiyacı olanlar gidiyor işte. Çeyiz düzen kızlar var. Öyle giriyorum ben. Sen gidiyorsun. Şimdi şöyle bakalım. Bugün salı. Şunlar herhalde gelenler. Bakacağım. Bunlar geçen hafta size çekemiyorum çünkü iç çamaşırları falan gelmiş. Bakın şöyle ikili çoraplar var yirmi beş. Sadece bunları göstereyim. O gün kalmamıştı dedim ya, aynalı tepsi bakın. yüz elli T L ama ay değişik bir parfüm sıktım orada ya, hala kokuyor. Böyleymiş. iki tane kalmış. Ay bu Barbie'leri gördükçe hep Yaren'in küçüklüğü aklıma geliyor. Telefonumu hemen şarja taktım. Şimdi Nescafe suyu koydum. Elimi yüzümü yıkadım. Şöyle balkonda bir kahve içeceğim. Ondan sonra da şöyle gördüğünüz gibi BİM'den yufka aldım. Bu BİM'den ikinci yufka alışım. Eşim varken almıştım. Bunlar pazartesi, çarşamba, cuma günleri geliyormuş. Taze dediler. Aldım. Yani inşallah güzeldir. Birazını paçanga yapacağım bu akşam için. Yaren tok gelmezse. Birazını da inşallah buzluğa böyle ya diyorum şey kalem böreği yapıp sararım Ramazan için.
Ramazan için neler yapacaktım nasip olmadı ama hani neler yapacaktım derken içli köfte yapacaktım. Normal kuru köfte yapacaktım ama olsun yaparız. Bir tane şöyle pastırma ayran aldım. Şu üçü zaten yüz yirmi T L tuttu. Migros'tan patates aldım. Bir tane bile patatesim yoktu. Yarın normalde pazara gitmem lazım. Bugünün en karlı alışverişi bu oldu. Elime sıktığım yüz altmış altı idi galiba. O da güzel. Onu bir arkadaş tavsiye etmişti. Birazcık yani bir tık ağır geldi ama yayıldıkça sanki kokusu hoşuma gitti. Bu yüz yirmi iki arkadaşlar. Bunu ben yani üçüncü alışım galiba. Hatta geçen sefer ikili almıştım. Bugün dediğim gibi yüz altmışmış ama ayın yirmi altısına kadar yüz T L'ye düşmüş. Eğer ihtiyacınız varsa Bargello'nun parfümleri güzel oluyor. Biz kullanıyoruz, hani seviyoruz. Ben, ben yalan yok ithal parfüm düşünüyordum. Ama beğendiğimi Barış'a attım. Kaç lira biliyor musunuz? İki buçuk. Yani çok pahalı geldi. Aşırı pahalı geldi. Neyse bunu aldım. Kokusu da güzel. Bugünün karlı alışverişi oldu. Neyse bakalım şimdi kahvemi yapayım. Dünden sadece bir tane karnıyarık var. Birazcık pilav var. O yüzden Yaren isterse bunları saracağım birazdan. Yaparım ya da yarın yaparız artık duruma göre. Evet birazcık dinleneyim hadi bakalım. Telefonda şarjda ya böyle kısıtlı alanda çektim artık, kusuruma bakmayın. Şimdi bu arkadaşlar burada beklesin. Telefonu da şarjdan çıkardım. Şarj olmadan ne yapıyoruz? Bir arkadaşımız bu örtüyü böyle yan tut demiş. Diğer örtü biraz uzun geldi. Ben de bunu serdim. Zaten aynılar biliyorsunuz. Bunun uç kısmı yeşil. Böyle sizi dinledim. Yan serdim. Şu an bana bu kahveyle bu sütlaç o kadar iyi gelecek ki giderken kombiyi de kapattım. Ev bayağı bir sıcaktı. Şurada da maç var. Neyse bana afiyet olsun. Sizler de şu an kahve içiyorsanız sizlere de afiyet şifa olsun. Dün sütlacın kıvamını göstermeyi unuttum ben sizlere. Bakın. Benim en sevdiğim ne katı ne cıvık. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi yufkaları bu şekilde kestim. Şurada suyum. Burada böyle pastırmaları didikledim. Ya bir saniye şöyle yapayım. Zaten çok sarmayacağım ama çok mu az oldu? Yok. Çamaşır makinesi çalışıyor. Yaren'in battaniyesini attım. Dedim şöyle mis gibi koksun. Dün nevresimlerini değiştirmişti. Ama işte bu yufkanın da bazı kısımları çok kalın. Mesela şöyle. Şu an burası bayağı bir kalın. Ay günler sonra bugün dolandım ya, yorulmuşum. Vallahi.
Biraz pastırmayı az koyuyorum gibi <laughs> farkındasınız. Ay pastırmalar, sucuklar, her şeyler ne kadar pahalanmış ya. Bu üç tane fazla kestim de. Neyse yarın inşallah patatesli börek yaparsak. Yarın annemin alışveriş de var. Bakalım haber verecek bana gidebilirsek. Ramazan'dan önce gidersek benim için iyi olur anne dedim. Çünkü oruçlu ilk günler, yani ilk birkaç gün zorlanıyorum. Ondan sonra alışıyorum. O da nasıl zorlanıyorum? Baş ağrısı yapıyor. Onun harici zorlanmıyorum. Rabbim kabul etsin şimdiden. Hepimize bu senede Ramazan'a erişmek nasip oluyor. Her sene ya kısmet diyoruz işte. Allah kısmet ediyor. Kurban olduğum Allah. Öyle. Şimdi ben bunu sarayım hepsini. Evet, bu kadar sardım arkadaşlar. İç bu kadar. Hatta birazcık daha ekledim. Yani bir seferde, hatta çok bile. Neyse, şimdi bunu buzdolabı poşetine geçireyim. Dolabıma kaldırayım. Kalan yufkaları da Allah'tan bir şey çıkmazsa yarın üşenmezsem patatesli yapasım var. Çünkü patatesi haşlıyorsunuz, bol soğanlı, baharatlı kavuruyorsunuz ya, ona bayılırım böyle. E, hem de sahurda böyle fritözde denemiş olurum diye düşünüyorum. Bilmiyorum, Allah nasip ederse öyle diyelim. Şimdi şöyle yerlerimi falan da sileyim. Kızım gelene kadar ben birazcık dinleneyim. Evet, saatlerimiz dokuz buçuğa geldi neredeyse ve ben geldim. Yine akşam oldu ya, bayağı bir burnum tıkandı. Belki yarın yine böyle olursam bir sağlık ocağına gideyim diyorum. Yani ilaçlar ne bileyim fayda etti. Evet, ilk zamanki gibi değilim ama o şuradaki o şey bir türlü atamıyorum yani. Yine burnum tıkandı anlayacağınız. Evet, paçanga böreğini pişirdim bu arada. Sizlere göstermeyi unuttum ama hani orijinalinde galeta ununa falan bulanıyor. Bir de zaten orijinal paçanga yapmıyorum. Bunu özellikle altını çizerek söylüyorum. Çünkü geçen sefer yaptığımda paçanga öyle olmaz, bu paçanga değil diyen arkadaşlar vardı. Ben özellikle baştan söylemiştim zaten. Benim kızım içinde domates, biber sevmiyor. Ben de hani Yaren'in sevdiği gibi yapıyorum. O yüzden orijinali değil yani. Neyse, onu da söylemiş olayım. Güzeldi. Bir tane karnıyarık vardı ya. Paçanga olunca karnıyarık <laughs> bana kaldı. Çay demledim. Pilavı hiç yemedik inanın. İnşallah ziyan olmaz ama hala böyle çok güzeldi. Yarın acıkırsa akşam yoğurtla yer yani geç saatte. Öyle yani, çok şükür karnımızı doyurduk. Allah'ımıza şükürler olsun. Rabbim herkese çok versin inşallah.
Bugün izlediğiniz gibi hastanelerdeydim. Ee, hani ultrason çeken hocalar genelde iyi kötü söylüyorlar. Ben böyle evhamlanınca size ablam anlatır. Valla ben bugün çok evhamlandım. Böyle o çıkışımı falan <laughs> görmeniz lazım. Hoca dedi ki korkulacak bir şey yok. Ha, saçmış. Korkulacak bir şey yok dedi. Hani yavaş çalıştığı için bunlar beklenen şeyler zaten dedi. Bakalım ya diyorum ya şuralarımda, böyle buralarımda, başka nerede ortada falan söyledi. E, hocaya gösterdiğimiz zaman sizlerle paylaşacağım. Kaç tane olduğunu inanın bilmiyorum ama en az bir beş altı tane saydı, bana öyle geldi. Endokrin hocaları da doluymuş. Cuma'ya bakalım, eğer hani gösterebilirsek sonucu göstereceğiz. Değerlerim düşmüş bu arada. İlaç işe yaramış sanırım. Çünkü bugünkü hoca da dedi yani değerlerin iyi dedi. İnşallah böyle gider. Çünkü o ilacı ara ara yükseltiyorlar. Ara ara düşürüyorlarmış. Onu yüz milim yetmiş beş milim kullananlar da varmış da. Bakalım arkadaşlar, yani ömür boyu kullanacakmışım. Rabbim böyle dertler versin yine, hamdolsun bu günlerimize. Ben kapanışı yapmadan bir şey aklımda, onu söyleyeyim. Yarın yirmi iki Mart ve Edoş'umun doğum günü. Yani bugün sizler izleyeceksiniz. Edoş'uma sağlıklı, mutlu, güzel bir ömür diliyorum. Buradan onu öpüyorum. Evlatlarıyla, eşiyle, tüm sevdikleriyle, bizlerle birlikte güzel bir ömrü olsun. Sana Zonguldak'tan kalpler yolluyorum. Edoş'um benim, tekrar doğum günün kutlu olsun. Unutmadan da Eda'cığımın doğum gününü kutlayayım. Bugün gezdik sizlerle beraber. İyi geldi mi? Bana çok iyi geldi. Umarım sizlere de iyi gelmiştir. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım keyifle, sıkılmadan izlediğiniz, birazcık da olsa tebessümle izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Hala abone olmadan izleyenler varsa abone olursanız, kanalıma ve bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın.